Excel eğitimlerimize hoş geldiniz. Microsoft Excel'de yeni versiyonlarda kullandığımız özellikler, yeni formüller bakın işlerimizi nasıl kolaylaştırıyor. Bununla ilgili bir örnek yapalım. Üç farklı yöntem yapacağız arkadaşlar. Amacımız buradaki şu firmaların satışlarını tek bir sütunda, yani şöyle alta doğru birleştirmek. Önce en uzun yöntemlerden başlayalım. Hepimizin yapabileceği şekliyle ve bildiğiniz şekliyle buradaki veriyi kopyaladıktan sonra alıyoruz. Buraya gelip onu yapıştırıyoruz. Şuradan genişletelim. Benzer şekilde buradaki veriyi seçiyorum, kopyalıyorum. Bunun altına gelip yapıştırıyorum. Benzer şekilde tekrar bunu buradan bakın kopyalıyoruz. Bunun altına gelip yapıştıralım. Son olarak da son firmamızın değerlerini alıp buradan kopyala diyerek tekrar buraya gelip yapıştırıyoruz. Şimdi bu yapıştırdıklarımızdaki boşlukları silmek için de burayı seçtikten sonra bul ve seç, özel gitten boşluklar deyip tamam dediğinizde sağ butona basıp sil dediğiniz zaman ve hücreleri yukarı sürükle dediğinizde bunlar buradan siliniyor. Peki bu hepimizin yapacağı bildiğimiz bir yöntem. Ama farklı bir yöntem olarak şöyle bir şey yapalım. Bakın şuradaki pano seçeneğini açalım. Şunu bir temizleyelim. Şuradaki verileri seçiyoruz. Sağ buton kopyala diyebilirsiniz. kontrol C'ye basabilirsiniz. Buradan seçtim. Bakın kontrol C'ye bastım daha kolay diye. Burayı seçtim. kontrol C. Her basmamda buraya geliyor. Dikkat edin. Burayı seçtim. kontrol C dedim. Yapıştıracağım yere geldikten sonra da şuradan tümünü yapıştır dediğiniz zaman çok bilinmez bu özellik ama çok da güzel bir özelliktir. Bakın veriyi direkt buradan yapıştırdık. Aynı işlemi bir daha yapacağız. Bul ve seç, özel git, boşluklar, tamam diyelim. Sağ butona basıp sil dedikten sonra yukarı sürükle diyerek bunları şöyle sildik ve düzenledik. Şimdi birinciye göre bu daha kolay, daha kısa bir yöntem. Ama üç yüz altmış beş versiyonlarında kullanmaya başladığımız sütuna formülünü kullanarak bunu daha basit yaparız. Şimdi buraya geliyoruz. Eşittir sütuna diye bu formülü yazıyorum. Bu üç yüz altmış beş versiyonlarında olan bir formül arkadaşlar. Buradaki verileri tarıyoruz. Noktalı virgül. Bakın burada boşluğu otomatik olarak öneriyor. Boşlukları yok say diyor. bir diyorum. Şimdilik parantezi kapatıyorum. Enter'a bastığınız zaman da verilerin geldiğini görüyoruz. Burayı seçtikten sonra da klavyeden kontrol Shift ünleme basarak binlik basamaktan ayıralım. Şimdi dikkat ederseniz birinci değerler aynı ama ikinci değerler bu formülde farklı geldi. Buradaki yapı sütuna formülünün default kullanımı, yani varsayılan kullanımı, şuradaki verileri alıp altına bu verileri yapıştırmak, onun altına bu verileri yapıştırmak gibi gider. Bizim önceki yaptıklarımıza dikkat ederseniz bunlar da şöyle aşağı doğru seçimle geldiler. Şimdi buradaki sütuna formülünün bir parametresi daha var.
A iki D on bir aralığını aynen sütuna al. Boşlukları yok say. Noktalı virgül diyelim. Bakın satıra göre tarama. Bu varsayılan değeri. Doğru olarak da sütuna göre tarama. Yani bunları şöyle sütun sütun aşağı doğru al şeklinde. Buradan doğruyu seçiyoruz. bir de yazabiliriz. Ya da sıfır da yazabiliriz sanırım. Bir deneyelim. Şuraya bakın bir yazalım. Dikkat ederseniz bu sefer aynen geldi. Buraya gelelim sıfır yazalım. Dikkat ederseniz bir önceki versiyonuna dön. Yani şöyle seçerek, yan yan seçerek getirdi. Buraya tekrar geliyoruz. Bakın buradan direkt şurayı bir yaptığınız zaman ya da doğru yazdığınız zaman direktman birebir aynısını yaptık. Bak şurada tekrar yapayım. Eşittir sütuna diyoruz. Tabloyu seçtik. Noktalı virgül. bir diyorum. Bu bir boşlukları yok saymayı sağlıyor. Noktalı virgül. Buradaki bir de sütuna göre taramayı sağlıyor. Şöyle sütun sütun taramasını sağlıyor. Parantez kapatıp Enter'a bastığınızda bunu aynen bakın çok daha basit bir şekilde yapıyoruz. Excel'de üç yüz altmış beşte kullanmaya başladığımız bu formüller gerçekten işlerimizi çok kolaylaştırıyor. Elimizdeki verilerde ve bu verileri de dinamik olarak buraya getirmeyi sağlıyor. Örneğin şuraya gelip şöyle bir yirmi bin rakamını girelim bakın. Şimdi dikkat ederseniz buradakilerde hiçbirine bu rakam gelmeyecek. Ama buraya dikkat ederseniz bakın şu sütuna formülünü kullandığımız yerlerde yirmi bin rakamı direkt karşımıza geldi. Tamam, bu şekilde sütuna formülünü yeni Excel'lerde üç yüz altmış beş paketlerinde rahatlıkla kullanabiliyoruz. Gerçekten işi kolaylaştıracak da bir yöntem. Bu şekilde gün gün gelen verileri tek bir yerde birleştirmek için çok rahat kullanabileceğiniz ya da ay ay gelen verileri tek bir yerde birleştirmek için rahatlıkla kullanabileceğimiz bir formül yapısı. Benzer örnekleri kendi tablolarınızda uygulayabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Kanalı beğenmeyi, videoyu, kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki eğitim videosunda tekrar görüşmek üzere.